Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda gökyüzüne komşu bulutların üstünde kurulmuş bir ülke varmış. Renkler Diyarı. Bu diyar gökyüzünün her köşesini rengarenk boyayan sihirli fırçaların yaşadığı bir yerdi. Her fırçanın bir görevi, her rengin bir anlamı varmış. Bu diyarda küçük bir fırça yaşarmış. Adı Maviş'miş. Maviş en yumuşak ve huzur dolu maviyi boyamakla görevliymiş. Ama bir türlü büyük fırçalar kadar düzgün boyayamaz. Hep gökyüzünü dalgalı yaparmış. Bir gün Maviş büyük bulut toplantısında söz istemiş. "Ben de gökyüzünü tek başıma boyamak istiyorum." Diğer fırçalar gülümsemiş. "Daha çok erken Maviş. Önce sabretmeyi, dikkatli olmayı ve uyum içinde çalışmayı öğrenmelisin." Ama Maviş sabırsızmış. O gece gizlice Renkler Sarayı'na gitmiş. Orada bütün fırçaların sihirli boyaları saklanırmış. Maviş en parlak maviyi almış ve sabah olmadan gökyüzünün tamamını boyamış. Sabah olunca herkes uyanmış ama gökyüzü o kadar koyu maviymiş ki güneş bile içeri giremiyormuş. Kuşlar yollarını bulamamış, çiçekler uyanamamış, çocuklar sabah olduğunu anlayamamış. Büyük fırçalar hemen toplanmış, Maviş'i bulmuşlar. Oysa başını öne eğmiş. "Üzgünüm. Sadece başarılı olmak istedim ama galiba her şeyin bir zamanı varmış." O sırada yaşlı gök fırçası öne çıkmış. "Hatalar öğrenmek içindir ama her hatanın bir çözümü de vardır." Bütün fırçalar hep birlikte gökyüzünü yavaşça silmiş, tonları dengelemiş. Sonra Maviş'e küçük bir alan vermişler. Ufuk çizgisi. O günden sonra Maviş sabırla çalışmış, diğer fırçaları izlemiş, yardımlaşmayı öğrenmiş. Aylar sonra gökyüzü bir sabah öyle güzel olmuş ki insanlar aşağıdan yukarı bakıp "Ne huzurlu bir sabah" demişler. İşte o sabahın mavisi Maviş'in fırçasından çıkmış ve böylece Maviş gökyüzünü boyamanın sadece yetenek değil, sabır, dikkat ve sevgi işi olduğunu öğrenmiş. Gökten üç bulut düşmüş, biri sabırmış, biri özveri, biri de dostluk. Hangisi size düşmüş bilin bakalım.